Şimdiki durağımız da Heidelberg, Almanya'nın en eski kentlerinden biri. Neckar Nehri'nin böldüğü kent adeta tablo gibi.
Kartpostallardaki gibi güzelliğe sahip olan Heidelberg kentine gelir gelmez hemen kentin en önemli sembollerinden biri olan Kral Theodor Köprüsü karşılıyor bizi. bin yedi yüz seksenli yıllarda inşa edilen bir köprü ve inanılmaz ihtişamlı bir giriş kapısı var. Bakar mısınız şu ihtişama? İki kulesiyle dikkat çekiyor. İşte burası o dönemlerde kentin giriş kapısı olmuş. Hemen baktığımız zaman burada heykeller dikkat çekiyor. Kral Theodor'un heykelini görüyoruz. Yaklaşık iki yüz metre uzunluğunda, yedi metre genişliğinde olan kentin en önemli sembolü. Ve hemen altından da meşhur Neckar Nehri akıyor. Bu nehrin üzerinde işte bunun gibi birçok köprü bulunuyor ama en güzellerinden biri, en tarihi olanlarından biri şu anda üzerinde olmuş olduğumuz bu şahane köprü. Tarihi bugüne yansıtıyor. Birçok defa yıkılmış. Aslında ilk olarak bin iki yüzlerde inşa ediliyor. Ama birçok defa savaş görmüş, yıkılmış, yakılmış ve sekizinci defa inşa edilerek Kral Theodor zamanında işte bugüne kadar da gelmiş. Yayaların bugün de kullandığı, tarihi bugüne taşıyan müthiş bir eser diyebiliriz. Özellikle hemen sağ ve sol tarafa baktığımızda doğanın en güzel renklerini görüyoruz. Sonbaharın en güzel renkleri şu anda kendini gösteriyor. Tarihle doğanın kucaklaştığı bir kent diyebiliriz Heidelberg kenti için. Oh süper. Hemen sol tarafta Almanya'nın geleneksel mimarilerini görüyoruz.
Senin bir oğlun vardı değil mi?
Evet, evet.
Ay inanmıyorum.
Aynen.
Aa demiş.
Neydi adı, neydi söyle bakayım.
Yakupcan.
Ah Yakupcan, tamam.
Ay evet ya.
Kaç yaşında oldu?
Şimdi sekiz buçuk yaşında oldu.
Ay bayılıyordum onu göğsüne
Oh.
Sağ olun.
bağlayıp da böyle.
Onunla, onunla o küçücükken
Ay evet.
Evet.
sırtında taşıdı durdu.
Taşıdı durdu ama.
Aynen öyle. Bugün de geldi ama gemide şimdi keyif yapıyor. Biz buraları geziyoruz.
Hakikaten mi?
Evet.
Ay canım benim.
Güzel, çok güzel.
Ay çok mutlu olduk.
Ben de çok mutlu oldum, çok memnun oldum gerçekten.
Vallahi gördüğümüzde. Göründüğünden daha da güzel, daha da şekersin.
Sizin güzelliğiniz, sizin şahaneliğiniz.
Evet, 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 çok
Ay canım benim, canım benim.
Çok sağ olun.
Çok tatlısın.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi gezmeler diliyoruz.
Hadi sağ ol yavrum.
Sağ olun. Şahane bir grupla seyahat ediyoruz ve bugün çok kalabalığız. İnanılmaz güzel büyük bir grubumuz var. Çok büyük bir keyifle seyahatlerimize devam ediyoruz. Ve romantik Almanya'nın en romantik kenti Heidelberg'den keşiflerimize devam ediyoruz. Müthiş.
bin iki yüz yirmi beş yılından yeni çağa kadar da burası kraliyetin yaşam yeri oluyor. Tarihi eserlerin zenginliğiyle burası UNESCO'nun dünya mirasında.
Almanya'nın en güzel kentlerinden biri Heidelberg'de. Köprüden hemen çıkar çıkmaz kendimizi Eskişehir'de bulduk. Şu anda Eskişehir'in o dar, minik minik sokaklarından keşiflere devam ediyoruz. Heidelberg'in tarihine baktığımızda çok çok eskilere gittiğini görüyoruz. Özellikle Roma döneminde ismini duyuruyor bütün dünyaya. Roma döneminde inşa edilen kent, bugünkü formuna kavuşan kent, özellikle on üç ila on sekizinci yüzyıllar arasında da zengin prenslerin, soyluların yaşam sürmüş olduğu bir kent olmuş. Sonra tabii yaşanan savaşlar, özellikle Fransız istilası döneminde kent büyük hasar alıyor. Tekrar kendini toparlıyor ama İkinci Dünya Savaşı'nda da Almanya'nın neredeyse hiç zarar görmemiş kentlerinden biri oluyor. Buyurun devam edelim tarihte yürümeye.
Şimdi kentin zirvelerine doğru çıkacağız. Finiküler sisteme doğru ilerliyoruz.
Şimdi finiküler sisteme bindik ve Heidelberg Kalesi'ne çıkıyoruz. İsteyenler yürüyerek çıkabilir ama isteyenler de bu şekilde finiküler sistemden istifade ederek kaleye ulaşabiliyorlar. Biz de bindik bakalım yavaş yavaş yaklaşık iki üç dakikalık yolculuğun ardından kaleye ulaşacağız.
Finiküler sistemle çok kolay bir şekilde ulaşılıyor kaleye. Ama yürümek isteyenler için yürüyüş yolları da mevcut. Bakalım neler göreceğiz kalede.
Rehberimiz Hakan Bey ile beraber mükemmel yerler keşfediyoruz. Sanki masal dünyasının içindeyiz. Sanki orta çağa ışınlandık.
Evet.
Tarifsiz güzellikte yerler görüyoruz. Şimdi de kalenin avlusundayız.
Evet, aynen öyle. Evet, e, ünlü Heidelberg Kalesi'ndeyiz. E, yaklaşık Neckar Nehri'nden seksen metre yükseklikte olan bir yerdeyiz. Ve buradan dediğiniz gibi şehri e, panoramik olarak görebildiğimiz en güzel nokta. E, manzarası sanki e, kutu kutu evlerin birleştirdiği, gördüğünüz yaklaşık yüz altmış bin kişilik nüfusu olan şehirde e, panoramik olarak görebileceğimiz en iyi nokta.
Çok güzel bir noktadayız. Maket gibi evler var. Ben aşağı baktığımda şaşkınlığımı gideremedim. Sanki böyle yapbozun içerisindeyiz.
Evet, çünkü burası İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminde Amerikalılar tarafından, Amerikalılar girmeden önce fazla bombalamamışlar burayı. Niye? Çünkü sonrasında burayı kendilerine üs olarak seçtiklerinden burayı fazla bombalamamışlar. Çünkü buranın altyapısı, yolları, diğer şehirlere olan bağlantıları gayet iyi olduğu için kendilerine üs olarak seçmişler. O bakımdan burayı fazla bombalamamışlar. O bakımdan şanslı bir şehir burası.
Gerçekten öyle.
Çünkü diğer Alman şehirlerinde bu kadar eskiden kalma evleri bulamazsınız.
Evet.
Bunlar hakikaten savaş öncesi tarihlere ait binaların olduğu çokça bir yer.
Hem tarih var hem de doğası mükemmel. Boşu boşuna buraya Almanya'nın en romantik kenti denmiyor.
Demiyorlar. Evet, romantik bir yer. Ve öğrenci şehri aynı zamanda.
Gerçekten şimdi.
Heidelberg Üniversitesi çok eski bir üniversite. bin üç yüz seksen altı yılında kurulmuş olan bir üniversite ve günümüzde de yaklaşık yirmi sekiz bin kişilik bir mevcudu olan bir üniversite.
Oo, çok özel bir yerdeyiz. Gezmeye devam edelim hadi.
Evet efendim.
Kalenin merkezine, iç kaleye öyle hemen kolay kolay ulaşılmıyor. Birkaç tane kapıdan geçerek iç kaleye doğru geçiliyor. Birinci kapıyı geçtik ve geçer geçmez de hemen bizi dev kırmızı taşlardan, kiremitlerden inşa edilmiş bir saat kulesi karşılıyor. bin yedi yüzlü yıllarda inşa edilmiş olan bir saat kulesi burası. Ve hemen üzerine baktığımızda yine kralın şövalyelerini görüyoruz. Kralın miğferlerini giymiş, zırhlarını giymiş şövalyeleri karşılıyor gelen ziyaretçileri ve kraliyeti sembolize eden, gücü sembolize eden aslanlar var. Şimdi bu tarihi kapının altından iç kaleye, avlusuna doğru gidiyoruz. Orta Çağ ışınlandığımız bu güzel Heidelberg Kalesi'nde şimdi büyük büyük kapıları geçerek ihtişamlı bir avluya geldik. Öyle yapılar var ki gözlerim kamaştı.
Evet, doğru, haklısınız. Burası e, zamanında Palatine kontları için yapılmış olan bir saray ama sonrasında tabii Fransızlar tarafından bombalanınca günümüze bu gördüğünüz yapı kaldı. Bazı kısımlar hala virane vaziyette durmasına rağmen bir takım kısımlar onarıldı ama gene de tabii e, insanın içi acıyor. Hala bu güzel yapı e, onarılmayı bekleyen bir halde.
Kale kontların yaşam alanıydı. Ama Fransızların bölgeyi işgal etmesiyle kalede yoğun zarar görüyor.
Kalenin içerisinde aynı zamanda Alman eczacılık tarihine ışık tutan bir de müze bulunuyor. Şimdi bu müzeyi gezeceğiz.
Bu tarihi yapılardan biri de bugün müze olarak çıkıyor karşımıza.
Bütün tarih boyunca tabii ki bugün kullandığımız kimyevi ilaçlar mevcut değildi. Ee, o zamanlar büyük ölçüde bitkilerden bir takım ürünler elde ediliyordu. En çarpıcı örneğini şöyle verebilirim. Avrupa'da bir genç çocuk duymuş ki İbn Sina ameliyatlar yapıyor ekibiyle beraber. Fakat insanlar hiç acı duymuyor. Oysa kendileri şarap içiriyorlar, zil zurna sarhoş ediyorlar. Kestikleri anda yine hasta, uyanık ve çığlık çığlığa. Ve biri yola çıkıyor, genç bir adam. Anadolu'dan geçip, İstanbul'dan geçip, Anadolu'dan geçip İbn Sina'nın ekibine ulaşmaya çalışıyor. Bu nedir diye. Neydi biliyor musunuz? Afyon.
Hmm.
Avrupa'da bir anne ateşlenen çocuğuna ilaç yapmak için otlar toplayıp bir ilaç yapıp içirmeye kalkıştı mıydı?
Hmm.
Papazlar onu derhal din dışı cadı ilan eder ve yakmaya kadar giderdi, cezalandırma şekli.
Hmm. Bu eczacılık müzesinde ilacın, eczacılığın tarihi anlatılıyor. Tarihte İbn Sina olmak üzere önemli İslam alimleri ve doktorlarının yaptığı ilaçlardan da bahsediliyor.
Vitrinlerde birçok detay anlatılıyor. Müzeden sonra seyir terasına geliyoruz.
Kalenin içinde gezerken birbirinden güzel seyir terasları karşılıyor bizi. Yine harika bir seyir terasındayız. Kentin en güzel göründüğü, panoramik olarak kendini gösterdiği duraklardan biri burası. İşte arkamızda kırmızı tuğlalarla inşa edilen ihtişamlı soyluların yaşadığı bu güzel saray. Bakar mısınız? Gerçekten olağanüstü görünüyor ve hemen yanı başımızda da bu güzel nehir. Neckar Nehri aynı zamanda ticaret için çok önemli, bu kent için çok önemli ve Ren Nehri'nin en önemli, en büyük kollarından biri. Müthiş bir görüntü var. Kentin tam ortasından geçiyor. Turizm için çok önemli ve hemen karşıya baktığımız zaman da özellikle de buradaki yerel halkın yaşamış olduğu evleri görüyoruz.
Burası Heidelberglerin bir toplanma, sosyalleşme e, mekanı olarak şey yapıyor. Ama günümüzde de gördüğünüz gibi Noel zamanı da Noel pazarlarının olduğu yer olarak kurulmuş. E, bütün Heidelberglerin buluşma yeri ve bunun yanından da gördüğünüz gibi aşağı yukarı Avrupa'daki en uzun yürüyüş yaya yollarından bir tanesi. Bütün Heidelberg'in kalbinden geçerek yaklaşık bir buçuk kilometre uzanarak bütün mağaza, dükkan, kafe, restoranların bulunduğu bir cadde konumunda Heidelberg'i süslemekte.
Biz de şimdi bu resim tablosu görünümündeki kenti kalbinden gezerek sizlere göstereceğiz. En meşhur caddesini gezelim önce.
Heidelberg'in meşhur Hauptstraße Caddesi'ndeyiz. Özellikle bakın bu şekilde seyyar tezgahları ile çok meşhur ve tabii kalabalıklığıyla dikkat çekiyor. Mis gibi kokular geliyor şu anda bu tezgahlardan. Yöresel kurabiyelerini pişiriyorlar, şekerlemelerini yapıyorlar. Mis gibi kokuyor. Hemen bakın buraya geldiğimiz zaman bir euroya, bir buçuk euroya, seksen sente farklı farklı çikolataların, kurabiyelerin alınabileceğini görüyoruz. Çok kalabalık bir cadde.
Alışveriş ve lezzet caddesi bu cadde. Gelen turistlerin bol bol zaman geçirdiği, meydan pazarıyla ünlü, hayatın canlı olduğu bir cadde burası. Nehrin hemen yanı başında.
Noel pazarları özellikle kiliselerin çevresinde kendini gösteriyor. Noel Hristiyanlar için önemli bir dini bayram olduğundan yirmi beş Aralık'ta Hazreti İsa Peygamber'in doğduğuna inandıklarından dolayı bugünün öncesinde hazırlıklar başlıyor ve işte Noel pazarları da bu vesileyle kuruluyor. Özellikle nerede Avrupa'ya giderseniz gidin bu Noel pazarları hep kiliselerin çevresinde karşımıza çıkıyor. Rengarenk bakın burada da bu pazarlarda hep kültürü anlatan detaylar görüyoruz. Hediyelik eşyaların satıldığını, yiyeceklerin, içeceklerin satıldığını görüyoruz. Burada da bakın yine farklı böyle süs eşyaları dikkat çekiyor. Her standta, her tezgahta başka bir şey var.
Bu süreçte tüm meydanlar bu tezgahlarla dolu. Özel olarak kiralanan bu dükkanlarda gece çok geç saatlere kadar hayatlar akıyor. Yereller, çoluk çocuk, herkes bu pazarlara geliyor.